Sevgilim, bir şehre vardım ki sevmeler ayıp, özlemler örtük, kederler ayan beyan ve pres kaplamalı kimlik gibi ceplerinde taşıyor insanlar umudu. Silah sesleri aç bebe seslerine karışıyor. Bazen bastırıyor, Lübnan karşımda işte, uyanmış yüzünü yıkıyor. Ben ilk günaydını kül tablasıyla paylaşıyorum. Otel odaları yalnızlar için dizayn edilmiş sanki. Uzanıyorsun yatağa, tam bir düş ovası tavan. Hırsla kalkıp ip arıyorum, tabure ortada. Ölürken insan aramıyor yeri yurdu. Zaten ölülerin olmuyor vatanı. Ve kim intihara kalkışsa usta bir denizci edasıyla atıyor düğümü. Otel odaları sevgilim. Yalnızlar için ideal bir son. Ve olmayan sevgililere sevgilim diye seslenmek intihara şiirsel bir hava katıyor. Fakat koklayamıyor insan. Ne acı sevgilim. İnsan yirmi sene sonrayı öyle merak ediyor ki bir sonraki Erkan Oğur albümünü ya da Ali Lidar şiirini. Elbette akacak sular seller gibi hayat, senin saçların uzayacak. Şairin dediği gibi ve belki sevgilim devlet ötenazi hakkını tanıyacak. Ve böylelikle ilmeği atarken insan böyle hayaller kuramayacak. Ben şimdi bu şehirde barıştan bahsetsem kim dinler? Ölmeye meyletmiş bir adam, kaybetmişse pres kaplamalı umudunu, gazetelerde yer almasına ne gerek var hükümsüzdür ilanın. Yahut silah sesleri bastıran bebe sesleri olsaydı, çözüm olur muydu benim için? Neyse sevgilim, İlmiğin son düğümünde bunları konuşmak anlamsız. Sen yine de yaz akşamları balkonu soğuk suyla yıka, kuşlara ekmek kırıntıları koymayı unutma. Fesleğeni sula, ekmeği azalt ve yürüyüşleri aksatma. Tasavvufa vakit ayır ve kederlenmeyi kes artık. Sonu yok bu gidişin. Orta Doğu'da silah sesleri susar elbet. Sen içindeki sancıyı sustur yeter ki. Lafı uzattıkça uzattım, affet. Ölüme bir adım kala düşüyor insanın çenesi. Söylenecek sözün varmış gibi hissediyorsun. Oysa olmayışından ölüyorsun. Mutlak bir bilinçle bil ve sana sevgilim diyen seslenen bu adam için her Mayıs iğdeleri kokla.